Sen kapıyı yüzüne çarpıp çıkmadın ama o seni yolladı, öyle mi?
Esma, biz birlikte olamayız. Fikret'le Kemal'i birbirine düşman ettik. İkisinden biri gidecek. Ben çok özlüyorum seni. En azından bu anın tadını çıkaralım, olmaz mı?
Sonrası çok acı oluyor ama.
Arkadaşlar merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Videoya başlamadan önce sizden ricamdır kanalımıza abone olup beğeni atmayı unutmayın diyoruz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Hudutsuz Sevda yeni bölümün ikinci fragman ve tanıtımını hemen sizinle paylaşmaya başladık. Arkadaşlar gördüğünüz gibi artık Fikret ve e, Gürcü Kemal birbirine düşman olmuş durumda. Peki arkadaşlar bu nasıl gelişecek? Ben size şunu söylemek isterim ki aslında Fikret şöyle baktığımızda yani e, Sema Esma ile artık beraber olamayacağını söylerken bu da demek oluyor ki artık gerçekten Gürcü Kemal'ı vuracağını söylemek istiyor arkadaşlar. Sizce vuracak mı artık yoksa vurmayacak mı? Bana soracak olursanız bence artık Fikret de benim gibi yoldan çıkmış. Ben de bugün çok yoldan çıktım çünkü beni çok sinir ettiler. Belli ki Fikret de o da benim gibi sinirlenmiş. Arkadaşlar bunları yorumlarda bekliyorum. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.